Evet, güzel bir maden keşfettik arkadaşlar. Şu an üzerinde bulunduğum yer çok büyük bir opal madeni arkadaşlar. Ha, bunun da en büyük kanıtı arkamda yeni gördüm. Gerçekten yeni gördüm. Video çekiyorum diye açmamıştım. Bir tane opal buldum. Şu opalın kalitesine bakın arkadaşlar. Güzelliğine doyamazsınız. Böyle bir parçayı ben daha bilmiyorum yani. 5 sene önce bile bulmamıştım. Gerçekten bulmamıştım. Bakar mısın şunun güzelliğine? Bakmak ister misin?
Getirirsen bakarım.
Ah, ama o taşı sakın kaybetme bak. Orada anlaşamayız o taşı kaybedersen, haberin olsun. Tamam. Buralar işte kalsedon, manyezit, bakır, çinko, eserikli miktarda altın, pirit, kuvars taşları, opal olan bir madenin üzerinde şu an bulunuyorum arkadaşlar. Zaten yapıdan da anlayacağınız gibi burası volkanik bir bölge. Evet. Taş avcılığı hobimize devam ediyoruz. Gemstone Hunt. Taş avlamaya devam ediyoruz arkadaşlar. Bakıyoruz bu ne? Bak bu da güzel bir kalsedon. Şimdi kazma imkanımız olmadığı için yüzeydekileri topluyoruz arkadaşlar. Yani buna ışık vurduğu zaman, yani yakından görseniz gerçekten naif bir taş. Şifalı bir taş aynı zamanda. Ha. Bir saniye anne, bir tane daha öyle bulabilirsem var ya çok mutlu olacağım. Bir saniye. Bir saniye. Bakıyoruz.